Hanımının, babasının ciğeri yandı. İlk günkü gibi.
Vallahi yavrum o zamandan bu zamana acısı hiç gitmiyor. Ben günlük namazımda her gün bir gün dedim Suat'ıma dua etmezsem o gün Allah canımı al dedim. Yani öyle Allah'ıma söz verdim. Yani işte inancımızla, dualarımızla dayanmaya çalışıyor, dayanıyor. İnsanoğlu neye katlanmıyor ki? Yani takdir ilahi diyor. Yani acısı bitmiyor tabii. Biz oraya kendine kavuşana kadar bitmez. Ne yapacağım? Umudum yok. Hani isterdim ki arasın, işte yaşasın, arasın, sorsun veya geliyor, elimizi öpüyor. Onlar yok. Katlanıyor. Biz geliyor mecbur. Biz demeden kıyamam ama inşaata da gitti, ayakkabı da boyadı. Yani hiç üzmedi bizi. Hep beni o kadar bana düşkündü ki yani çalışır getirir elime, gece konduda oturuyordum. Yetiştiremiyorduk. Getirip gelme veriyordu yavrum zepse parası işte ihtiyaçları. Çok bir hayırlı evlattı. Mekanı cennet olsun. Kurban oldum Allah bütün haklarım helal hoş olsun.
Kapatabilir misin bunu? Teşekkür ederim yavrum.
Anneler Günü tabii ki askerliğinde <clears throat> Anneler Günü'ydü. Ankara'da yaptı Acem Birliği'ni. Orada bana hediyesini almış gelmiş dedi. Her şeyini saklıyorum ben. A'dan Z'sini. O yırtık ayakkabısını, tırnak makasını, anahtarını, tesbihini, her şey. Ben onun çöpüne kıyamam asla.
Ben anneler gününü sevmiyorum yavrum, özel günleri. Yani Rabbimin gönlüne hoş varsın. Bayramları da sevmiyorum. Anneler gününü sevemiyorum. Özel günleri sevemiyorum. Çünkü Said'im yanımda yok. Buraya geliyorum, bununla devamlı konuşuyorum. Sanki bana cevap veriyor gibi.
Ben 96, 97'de Kabe'ye gittim. Ben Medine'de Said'imi açıktan gördüm. 16 kişiyle birlikte gelmişler. Bu kamyonun içindeler. Ay kuzum sen buraya ne zaman geldin diyorum. Anne diyor komutandan izin aldık. 16 kişiyle beraber geldik. Yani şehitlerin hepsi.
Aranmaz mı? Evet, her zaman arıyorsun yani. Acısı içinden hiç çıkmıyor zaten.
İbrahim'i anlatmakla bitmez ki. Çok çok önceden beri her gün anneler günü sabah kalkardım. İnşaatta çalışırdı o zamanlarda, şeyde çalışırdı. Bir bakarım ki kendi evde yoksa hemen bir araba gelir, çiçeğim gelir, başka hediyem gelir. Yani en sonunda işte doğum günü yapın demiş büyük yengesine. Anneme demiş, hiç doğum günü yapılmadı. Ben de karşıyım ya zaten onlara. Kıramadım. Ben hediyesini gelince getireceğim demiş. Geldiğinde de küp almıştı bana.
Duygularımda, yemeğimde, aşımda, ekmeğimde her şeyimde
Ben İsmet'i anlatamam ki. İsmet bu dünyada da yaşayan bir melekti. Yani şehitler Rabbimin seçilmiş kullar oluyor ya. Gerçekten öyleydi. İsmet bir taneydi ama hiç üzmedi. Keşke beni üzseydi. Keşke yani kendinden, yani evlattan nefret kapılmazdı. Keşke beni üzseydi. Keşke kırsaydı ama hiç üzmedi. Askerde arardı. Anne, anneler günü kutlu olsun diye. Anne yanında değilim. Anne şunu gönderemiyorum. Olsun derdim. Senin varlığın yeterdi. Onun bana varlığı yetiyordu. O çok iyi bir evlattı. Bu ilk anneler günümüz bizim İsmetsiz geçen. Gözleriyle de olsa anneler gününde her şeyi biliyordu. Ne diyeyim, vatan sağ olsun, bir şey diyemiyorum.